Efe, Allah aşkına bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsun babacığım?
Ya baba koskoca bilim adamıyım.
Evet.
Yok efendim. yedi yazacakmışım. Yok efendim sekiz yazacakmışım. Ya ben roket icat ettim. Roket roket. Yanardağı kim kaybetmiş biz bulduk.
<laughs> Yani şimdi bunlar sana basit mi geliyor?
Roketten el, ateş çıkartmak yerine altın çıkarttık yani.
Ha, nerede yaptın bunu, şu programda mı? Evrim ablanın programında mı?
Evet.
Ne yapmıştın orada sen?
Ya yanardağ oluşturdum. Seçenek bu mu ya? Ödev mi?
Bu. Yani ne demek istiyorsun? Orada efendim sana söyleyeyim deney yaparken burada şimdi sayı mı yazıyorsun yani?
Yok efendim ders yapmam lazımmış. Yok efendim sekiz yapmam lazımmış. Yok efendim yedi yapmam lazımmış.
Ama yani şimdi babacığım bunları bilmen lazım ki daha büyük büyük deneyler yapabilesin.
Baba, kim hızlı koşmayı kaybetti biz bulduk onu.
Nasıl yani?
Ne kadar koşma bandında koşarsan eğer o kadar hızlısın.
Başka tam bilim adamısın da başka ne buldun? Allah aşkına söyle bana.
Yani kim televizyonu kaybetti biz bulduk.
Televizyonu da mı sen buldun?
Evet.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi mış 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 mış. Ödev yapıyorum işte.
Tamam peki bir sekiz yap da göreyim bakayım.
Sekiz. Hmm. Hmm.
O zaman sloganımızı söylüyoruz.
Ne?
Efe diye yazılır.
Adam diye okunur.
Nokta.
Nokta.